Merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Mahmut Bey yanımızda. Bizden sorulan bir iki tane soru var. Bunlardan bir tanesi küçük ihracat, mikro ihracat, e-ihracatla normal direkt ihracat arasında ne farklar var, ne faydaları var, ne zararları var, nasıl çalışıyor? Bununla ilgili tam detaylı bilgi almak istiyoruz. Mahmut Bey, e-ihracatla direkt ihracat arasında nasıl farklar var, ne faydaları var mükellefler için bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet. Eihracat malumunuz çok yaygınlaşan bir sistem. Küçük boyutlu, ufak, çok fazla gabarisi olmayan ihracat çeşitleri. Deneme amaçlı yapılması gereken bir üretici için ilk başlarda deneme amaçlı veya numune gönderimleri için yapılması gereken bir sistem. Ama şu an ülkemizde herkesin yapmaya çalıştığı veya uygulamaya çalıştığı bir işlem türü oldu. Eihracat ile normal beyan yapılan ihracat arasında tek bir fark var. Birincisi, e-ihracatta ihraç kayıtlı bir ürün alıp ihracat yapamazsınız. Normal beyanlı ihracatta ise ihraç kayıtlı bir ürün alıp ihracat yaparak kendinizin, yani ihracatçının KDV konusuyla KDV'den mağdur olması konusu engellenmiş olur. Arasındaki fark budur. İkisi de döviz kazandırıcı bir hizmettir. İkisi de, birisi elektronik beyanla, birisi de normal beyan sistemiyle müşavirler aracılığıyla yapılır. Arasında tek fark budur yani şu an.
Yani normalde e-ticaret yapan bir kişi hiçbir şekilde ihraç kayıtlı mal alıp satamaz.
Çünkü evet, üretici beyan etme şansı olmadığından dolayı evet,
Aynen, elektronik beyan sistemi olduğu için elektronik beyan sisteminde kargo şirketleri imalatçı olarak bir firmayı gösteremez. Ama sizin dediğiniz gibi beyannameyi normal gümrük sizin firmanızdaki gibi açıldığı zaman imalatçı olarak beyan etme durumu var.
evet,
Ondan da zaten ihraç kayıtlı satan firma bu KDV iadesinden yararlanabiliyor. Ama küçük gönderilerde hiçbir şekilde ihraç kayıtlı kullanamıyoruz.
kullanamıyorsunuz, doğru.
Çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.